Bizim için herkes eşit. Gencinden yaşlısına, kadından erkeğine herkes aynı hedefe doğru yönelmiş büyük bir ekibiz.
Milyon Kadına Mentor programı kapsamında genç arkadaşlarımızın hedeflerine nasıl ulaşacağı ile ilgili tecrübelerimizi paylaşmak ana hedefimiz.
Tecrübelerimi genç arkadaşlarımıza aktarmak istiyoruz. En büyük temennimiz bu.
Genç arkadaşlarımızı motive etmek, onları cesaretlendirmek ve onları desteklemek adına bu programda yer alıyor olmaktan mutluluk duyuyorum.
Kendi know-how'ımızı, deneyimlerimizi gençlere, genç kadınlara aktarma fırsatı sağlayacağız.
Daha hızlı adapte olmalarını, zorluklarda yılmadan, düşmeden, gerekiyorsa kalkarak yola devam etmelerini sağlamak istiyoruz.
Gençler bu program sayesinde kariyer yolculuğunda kendilerini bulabilecekler.
Aynı zamanda farklı firmalardan, farklı insanlarla network ağı kurabilmelerini de sağlayacak bir program.
Milyon Kadına Mentor programıyla arkadaşlarımız bu başarıyı yakalayacaklar.
Gelişmiş, yetişmiş gençleri de aramıza görmek, hızlandırmak, onların geleceğe bakış açılarına destek olmak bizim için çok kıymetli olacak.